Hoş geldiniz Spor Manşet'e. Mustafa Sapmaz'la karşınızdayız. Bugün e, gündemimizde yine şampiyonluk yarışı haberleri, Galatasaray, fenerbahçe, Beşiktaş haberleri. Saat on bir otuz itibariyle Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi'nin basın toplantısı var. Onu ekranlara getireceğiz herhangi bir gelişme olmazsa. Ee, ve bunun dışında da milli takım haberleri görüyoruz. Dün vardı gazetelerde Stefan Kuntz gidiyor diye devam edeceğine ilişkin haberleri görüyoruz. Spor Manşet hesaplarını takip edip son paylaşımlarımızın altına sorularınızı ve mesajlarınızı yazabilirsiniz sevgili seyirciler. Mustafa abi, e, şimdi Ahmet Bey'in basın toplantısı olacağı için reklam bölümünü biz bu kez yayınımızın başında kullanalım.
Peki.
Çünkü uzama ihtimali de var. E, gündeme ilişkin konuşacak Sayın Başkan çünkü. E, o nedenle izleyicilerimizden biraz izin isteyelim. Dönüşte başlayalım. Birkaç dakika için sizden izin isteyeceğiz. Şimdi arada Napoli görüntülerini izliyordum. Konuşuruz gerçi de çok güzel görüntüler var. Bizim T R T Spor e, dijital ekibimiz de e, dünden beri böyle güzel güzel videoları paylaşıyor. O havai fişek görüntülerine de baktım. Ya görsel olarak güzel de hemen kuşları düşündüm tabii ne oldu falan diye.
Nasıl değişiyor değil mi insan bak hani yani doksanlarda bu görüntüyü görsen sen de sen de o havai fişeği sıkanlardan biri olurdun yani.
<laughs> Hiç aklıma gelmezdi. Tabii tabii. Yaş geçtikçe ya kuşlar işte böcekler ne oluyor işte kuşlara bir şey var. Öyle bakmaya başlıyorsun abi.
Hümanist oldun sen.
Evet ama görüntü çok güzel. Konuşacağız onu da. Ee, Türkiye Kupası yarı final ilk maçında Medipol Başakşehir Ankara Gücü, e, Medipol Başakşehir pardon, Medipol Başakşehir bir sıfır kazandı. E, tek golle geçti. Ankara Gücü'nün tek golle geçti. kırk ikide on kişi kaldı. Koray Durkan'ın yazısına bakıyordum arada da. Bir taraftan da onu okumaya çalışıyorum. Fatih Terim Stadı'ndaki maçın kırk ikinci, kırk ikinci dakikasında Tuba kırmızı kart görüyor. İkinci yarının tamamını on kişi oynayan Başakşehir doksan artı beşte gol atıyor Figueiredo'yla. Ve e, Ankara'daki rövanş öncesi avantajla ayrılıyor. Koray Dur- Durkal da diyor ki o da e, özellikle Avrupa futbolunu çok yakından takip eden bir arkadaşımız. Uzun süredir yazılarını da sizlerle paylaşıyoruz. Maçı izlemiş, maçı yazmış. E, Lig ve Avrupa'da koptuktan sonra elinde sadece Türkiye Kupası kalan Başakşehir'in Ankaragücü karşısında ilk yarım saatte oldukça iyi bir görüntü verdi. Daha sonra Tuba'nın atılmasıyla üstünlüğün Ankaragücü'ne geçmesi üzerinden özet olmadığı için anlatıyorum ee, sevgili seyirciler. İşte hamleler yeterli olmayınca maç öyle bitti diye e, paylaşmış. E, avantajlı bir skor. Ben açıkçası kırmızı karttan sonra dedim ki herhalde Ankaragücü atar. Yani e, bir avantaj elde eder ama şey oldu biraz.
Yani istatistiklere yansıyan şekliyle zaten hani Başakşehir'in on bir şutunun üçü isabetli olurken maç boyunca kaleyi isabetli şut konusunda tamamlayamadı Ankaragücü.
Dengede.
Ankaragücü adına bu anlamda hayal kırıklığı ama bir sıfırlık skor dün de söyledim ki yani nasıl sıfır sıfır bir deplasman takımı için avantajlıysa bence ev sahibi için de bir sıfır şu anda avantaj değil. İkinci maç biraz daha çekişmeli, belirleyici olacaktır. Kırmızı kartlar bence şey, yani e, futbolcunun gördüğü kırmızı karttan daha çok teknik heyetin gördüğü kırmızı kart. Şimdi Emre Belözoğlu kırmızı kart ve tartışmalar e, Dün de Selçuk Şahin kırmızı kartla oyun dışında kalması vesaire.
Hmm.
Biraz orada sanki daha sakin kalması gereken bir dönemin içerisinde Başakşehir teknik heyetinin. Yani çok bu haberlerle çok yani haklı haksızdır orada kırmızı kart gördüğü göstermeli miydi değil bu.
Anladım.
Yani o kırmızı kart haberlerinin çok gelmesi bence kendileri adına dezavantaj.
İyi bir imaj değil.
Değil değil.
Hmm.
Bu haberin bu sayfanın üzerindeki e, küçük haber aslında küçük haber olarak geçen şey bence daha da büyük bir tarafı var. Enes Ünal La Liga tarihine geçti diye.
Nihat'ı geçti ya.
Evet, <laughs> yüz doksan. <laughs> Nihat gurur duyar bu durumdan ya. Bir Türk beni geçsin diye.
Tabii canım.
Hani o mutlu olur ya.
Nihat iz, izliyorsa yazar şimdi zaten.
Evet, evet. yüz doksan altıncı kez bir Türk futbolcu La Liga'da en fazla forma giyen Türk unvanını aldı.
Ama mesela e, Nihat Kahveci'nin o hani o forsu yok mesela.
Yok.
Enes abi mesela oynuyor, maç oynuyor ama hiç öyle bir hava yok mesela. Ondan bahsediyorum.
İyi de şimdi Nihat Kahveciler e, takım olarak e, Galacticos takımına karşı şampiyonluk yarışı verdi. Yani öyle bakarsan biraz o yönden eksik kaldı bence Enes.
Ya tamam da ya şimdi hayır, Enes de uzun süredir devam ediyor ya.
Ne? İyi iş yap.
Beğenilmiyor, beğenilmiyor ama o kadar maç oynatıyorlar. Yani beğenmeyen oyuncuyu oynatırlar mı abi zaten?
Ya oynatmazlar ya. Ama şey hani e, o farkın ortaya çıkması takımın da yaptığı iş, kendi yaptığı kadar takımın içinde bulunduğu durum. Yani o performans akılda kalıcı yani. Akılda kalınır. İşte o attığı frikikteki karşısında duran baraj var ya oradaki. Yani ona karşı e, güçlü bir takıma karşı şampiyonluk mücadele vermiş, vermiş olması Nihat'ın çok akılda kalıcı olmasının temel sebeplerinden bir tanesi.
Hı. Nihat'a selam olsun ama Enes Ünal'ı yine doğru, ben genel anlamda doğru konuşulmadığını düşünüyorum. Çünkü e, yine Dünya Kupası öncesi birkaç röportajını okumuştum. Mesela biz o, o detaylara çok fazla ilgilenmiyoruz. İşte Valladolid'de teknik direktörün ondan ne istediği, İşte Villarreal'de ya da Getafe'de teknik direktörün ona ne görev verdiği, nasıl konumlandırdığı. Mesela bazı teknik direktörler ya bir santrafor değil, o geçişi yapacak e, oyuncu statüsünde e, oynatmış Enes'i. Onu anlatıyor. Diyor ki bana orta alana gel, topu al, dağıt.
E, gol de atıyor canım bu sezon.
Hani e, çünkü abi kapanan takımlara gidiyor genellikle. Yani direkt hücum eden takımlarda kontrollü, kontra atağa çıkan takımlara gidiyor.
Tamam biz de tamam işte biz de diyorum ki Türk milli takımında geldiğinde beğenilmiyor ya. Beğenilmemesi sebebi Enes'in e, Avrupa'daki performansı değil. Yani Türk milli takımında gelince beğenilmiyor. Bizim oyun anlayışımızın içerisinde belki eksik kalabilir. Ya da bizim oyun anlayışımızı değiştirmemiz gerekir mi acaba? Yani orada
Ya olabilir de Enes'e haksızlık edildiğini düşündüğüm için söylüyorum.
aynı ben de yani e, Enes biz bizim elimizdeki bizim elimizdeki şu anda e, kullanabileceğimiz ve önünde de yılları olan e, en önemli oyuncu şu anda santrfor mevkisinde.
Beğenmem, beğenmemek başka bir şey abi.
Yani çok fazla Türk oyuncu yetiştirmediğimize göre bu.
Oyun bilgisi, bak şundan bahsedeyim. Oyun bilgisi olan bir futbolcu. Her oyuncunun oyun bilgisi iyi değil.
Evet. Yani biraz ısrar etmek gerekiyor belki. Yani bir maçlık, iki maçlık o görüntüsü e, ne bakıp ya işte burada çok tutkulu oynamıyor. Ben de öyle düşünüyorum. Yani tutkulu bir oyunu yok. Ama e, ona bakmadan hani tamamen ona teslim edip o bölgeyi oynamak gerekiyor belki de.
Tebrik etmek lazım. yüz doksan altıncı kez en fazla e, Türk Türk olarak La Liga'da formayı giyen oyuncu oldu.
Tabii. Tam aslında şimdi Nihat Kahveci ile röportaj yapıp bunun üzerine haber yapması lazım.
Bizim dijital dijital yapar şimdi.
Arkadaşlara söyleyeyim de Nihat'la özel böyle bir Enes <laughs> Enes bölümü yapsınlar. Ama asıl mevzu tabii Enes de kıymetli.
Kar, karşılıklı sorularla birbirlerine La Liga hakkında sorular sorsunlar.
Napoli abi. Que piensas?
Nihat Kahveci ve Enes Ünal.
<laughs> Şu an Napoli ama. Geçen yıl e, şampiyon olacaklar mı acaba demiştim. Ligin ilk yarısı bittiği zaman bambaşka bir şekilde gidiyorlardı ama evet. Düşüş o olmadı. E, bu sene artık mutlu sona ulaştılar. Napoli dünden beri T R T Spor işte dijital hesaplarını takip ediyorum. Diğer e, orada İtalya'da paylaşan işte genç kardeşlerimiz oluyor. Görüntüler şehirde Maradona evine gitmişler. Evin önünde toplanmışlar e, Napolililer. Böyle çok güzel görüntüler vardı. Ama havai fişek görüntüleri görsel olarak dediğim gibi çok enteresan yani. Napoli bütün şehir e, yıllar sonra gelen şampiyonluğu kutluyor. Hamşik görselleri de gene bir sürü vardı. Marek.
Evet.
E, hoşuma gitti. Napoli tişörtümü giyeceğim bugün yani. Gidip hemen bir Napoli, Napoli tişörtümü giyip gezeceğim.
Benim Napoli tişörtüm yok ama Napoli'de olmayı gerçekten isterdim.
Hava çok sıcak değil ama.
Yani biz Erdal Hoş'la konuşuyoruz. Erdal şey diyordu yani e, şampiyonluk günü orada olmak lazımdı diyordu.
Hı.
E, o da kendi e, zihninde bir tura çıkmıştır. İkimiz de Napoli'de olamadık ama e, zihnen şampiyon olmasını istiyorduk. Ben şöyle sevindim bir taraftan. Bir gün önce yani çarşamba günü Lazio e, puan kaybetse evde otururken şampiyon olabilirdi Napoli'de.
Hı. Hı.
Yani oradan sokağa çıkarlardı vesaire. Bu bence biraz e, bu kadar yıl beklemişliğin üzerine çok da şık bir e, şampiyonluk e, finali de olmazdı. Bu maçın sonunda kendisinin işte kazandığı puanla şampiyon olması bence o coşkuyu gün içerisindeki e, duyguyu da daha da köpüklendiren, daha da yakışan bir görüntü oldu. Herhalde kutlamaya böyle bir, bir günde bitirmezler. Biz çok çok izleriz bu görüntüyü yani.
Biliyorsun iş, tabii işler kötü gidince e, reaksiyonu vardı taraftarların puan farkı olmasına rağmen Spalletti bak böyle devam ederlerse bırakırım ben demişti. Yani böyle ilginç durumlar da yaşandı. Bunu da unutmayalım.
Şampiyonlar Ligi Şampiyonlar Ligi maçında hatta hani onu söyledi bir taraftan da e, ikinci hani Şampiyonlar Ligi'nin ikinci maçında da o atmosfer, protesto, sessiz kalma hali vesaire devam etti.
Tabii. Sessizlik.
Devam ediyor. Yani o o başka bir konu. O tartışma konusu. Şey diye söyleyebilir bizi izleyenler de. Ya bak gördün mü taraftar da orada bu tepkiyi gösterdiğinde takım başarılı oluyorsa bir şey engel olmuyor. Yani taraftarın tavrı da e, tara- takımın üzerinde etkili değildir. Fenerbahçe taraftar ilişkisi konuşurken e, izleyenler de bunu bu anekdotu öyle anlatabilirler.
Ya onun sonu yok ki Kim Min-jae ile Elif Elmas'ı paylaşıp farklı farklı görseller üzerinden yazılar yazılmış.
Evet abi.
Baktım yani bir sürü.
Öyle mi? Ne, ne, onu görmedim ben.
Tabii tabii.
E, onların da içerisinde olması, yani bir taraftan e, bizden giden, yani Türkiye'den, yolu Türkiye'den geçen oyuncuların olması bence güzel olmuş.
Napoli ayrı bir hikayedir abi. Ayrı bir hikayedir.
Evet, evet.
Maradona sonrası şu görüntü. Keşke Maradona da görseydi diyorum tabii. Görse güzel olurdu.
Evet, güzel olurdu. Yani orada e, bu şampiyonun içerisinde tabii Sarri ile başlayan o Napoli'nin Sarri döneminden gelen yükselişi, e, Juventus'un domine ettiği bir İtalya Ligi ama son yılların içerisinde onlar da sadece İtalya Ligi değil, işte biz Şampiyonlar Ligi'ni kazanmalıyız düşüncesiyle yaptıkları transferler ve teknik direktör değişiklikleri, orada kararsız kalmış olmaları bence onların tabii ki uzun zamandan beri üst üste kazanmalarının da verdiği doygunlukla bir bocalama devresine girdi. Napoli bu fırsatı çok iyi kullandı. Yani onların düşüşte olduğu anı çok iyi kullandı.
Tebrik ediyoruz Napoli'yi. Bir hikaye bulayım da güzel bir hikaye anlatayım ben.
Anladı.
Çekeyim onu Napoli ile ilgili.
Evet.
Yani çok böyle şeyler çok izlenmiyor ama bence kıymetli, arşivde kalsın.
Kalsın kalsın. Bir dönüp dönüp bakar insan.
<laughs> Tamam, Avrupa Avrupa gidiyoruz da bari Haaland'dan da bahsedeyim de öyle. E, evet evet e, madem Avrupa gidiyoruz, şimdi bugün gazetelerde Haaland var. Bir gün sonra gerçi e, çok fazla öne çıkmış. Bizim gazetelerin hepsi de yapmış. E, Fanatik'te, Hürriyet'te, Sabah'ta var. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş verelim bari. Hazır e, dış haberlerle gidiyoruz. Adanın en iyisi Haaland, Fanatik gazetesi. E, o West Ham United e, maçındaki e, golü e, yine bir puan arkasındaki Arsenal'dan geri alıyor liderliği. E, ve bu maçta Premier Lig tarihine geçerek bitime beş hafta varken bir sezonda en fazla gol atan oyuncu unvanını ele geçiriyor. otuz beş gole ulaştı. Alan Shearer otuz dörttü. Andy Cole de geçti. E, diğerleri nasıl görmüş? Ha, nasıl gördüklerine bakalım. Zaten aşağı yukarı aynı. Norveçli futbolcu tarih yazmaya devam ediyor şeklinde. elli bir gole ulaştı. on üç gol daha atarsa zaten kaydetmesi halinde en tepeye çıkacak adada. Sen neymişsin be Haaland? Ömer abinin vardı değil mi? Bölümü vardı Ömer Ündül abinin.
Evet.
Heh, Ömer abi ne demiş? Haaland'ın öncelikle yaşı daha çok genç, yirmi iki. Aslında onun en büyük özelliğinin ne olduğunu anlamak çok önemli. Ben her zaman yeri geldikçe bir konu üzerinde görüş bildiriyorum. Günümüz futbolunda öyle bir tempo oluştu ki can dayanmaz. Fizik açıdan çok güçlü bir futbolcu. Ben Haaland'ı futbolun biyonik santraforu olarak yorumluyorum. Dünya yıldızı Messi neden büyük yaratıcı özelliklerini üst düzeyde Barcelona'da sergiledi? Çünkü Barça'da müthiş bir pas trafiği ve takım oyunu vardı. Aynı Barcelona gibi Guardiola ile birlikte Manchester City'de bu tarz futbol oynuyor. Haaland'ı bu yüzden dünya konuşuyor. Hani yok oyundan aldın, Messi'nin rekorunu kıracaktı o yüzden almadılar falan diye Guardiola da bazı basın toplantısında göndermeye, bazılarında gönderme yapıyor. Yani bile bile aldım yani işte Haaland'ı oynatmıyorum falan diye. Çok genç Daha çok atar abi ya.
Evet, yani e, dönemler var. Geçmiş hani seksenler, yetmişler belki zamanın ve alanın daha fazla olduğu futbol sahasının içerisinde yetenekler daha ön plandaydı. Daha fazla isim ön plana çıkıyordu bu yüzden. Ama hani sayıları azalıyor. İki oyuncu karşılıklı hale geliyorlar. İşte Messi, Ronaldo karşılaşmasında olduğu gibi. E şimdi de e, Ronaldo hep biyonik, işte e, yeteneği kadar çalışkanlığı ve kendisine bakmasıyla ön plana çıkıyor diyor. Biraz Ronaldo'nun pozisyonunu Haaland e, alacak ve bir adım da ileri, ileriye götürecek bir şey gibi gözüküyor. Görüntü o.
Konsol oyunlarında bile Ronaldo artık geri planda.
Tabii tabii. Yani o öyle. E, Messi yetenek, yani Ronaldo'nun karşısındaki isim Messi saf yetenek. Yani o böyle çok biyonik ve özelliklerle değil. Tabii ki o da fiziksel özellikleri iyi olan bir oyuncu. Fiziksel özelliği iyi olmasa o ligin içerisinde e, top göstermezler ona.
Öyle gitsin diyorlar işte. Hangi dün hangi Arjantinli futbolcu bu kadar nankörlük yapmasınlar. Belki on sene sonra e, Messi'yi bizde oynadı, Messi'yi izledik diyecek insanlar şimdi Messi gitsin diyor diye reaksiyon gösteriyor. Saint Germain taraftarlar e, kızmışlar ya.
Yani Saint Germain taraftarı herkese kızıyor ya. Yani genel olarak onlar da kazanamayınca, o büyük kupayı kazanamayınca e, hiç kimse iyi değil. Yani onlar da o konuda hata yaptığını düşünüyorum. Messi'nin karşılığı Mbappe. Yani Haaland, Mbappe bence ikilisi daha ön plana çıkacak. Ee, ve biz onları izleyecek gibi gözüküyoruz. Yani bizim biz de izleyeceğiz yani benim yaşım onu iyice görecek artık. <laughs> Son gördüğümüz ikili nesil olur mu diye düşündüm bir anda.
Mbappe, Haaland bizim evet en e, olgun yaş yaşımızda gördüğümüz oyuncu grubu olacak. Saint Germain'de de e, ortalık karışık haberleri var. Avrupa turu yapmış olduk böylelikle. Ama onların durumu zaten gidecek herhalde Messi.
Evet, yani şey var bugün e, üç yüz altmış üç milyon e, dolarlık bir Arabistan'dan teklif olduğu haberi var.
Neymar'ı da satacaklarmış herhalde.
İşte bir dövmesinin yeni dövme yaptırmış Barcelona dövmesi, Barcelona'ya dönüş haberi mi diye var.
<laughs> Acaba mı geri dönüyordu? Hı.
Hani ayrılacağı kesin gibi böyle ayrılık öncesinde e, ayrılık haberleri gözüküyor.
Ya Mascherano konuşmuş. Ee, Volkan Bey yazmış şimdi. Ben okudum çünkü bir yerde. Çok o kadar okuyoruz ki unutuyoruz bazen kim ne açıklama yaptı, ismi neydi diye. O yüzden emin olamamıştım. Teşekkür ederim Volkan Bey. Şimdi basın toplantısına yedi dakika var. Yani beklediğimiz, eğer bir herhangi bir farklılık olmazsa e, Stefan Kuntz haberlerini vereyim ben. Çünkü dün çok fazla vardı. Dün girmek istemedim. Neden girmek istemedim? Çünkü şimdi iddia üzerine genellikle yapılan bir haberdi.
Evet.
Tabii ki gazeteci arkadaşlarımız e, ya da gazeteciler haberi alıyorlar, yapıyorlar. Ama bugün biraz daha hani öyle değil böyle haberler olduğu için e, Gökhan'dan, yönetmenimizden rica edeyim. Bir vereyim haberleri, bir okuyayım, paylaşayım. E, Stefan Kuntz'la devam, foto maç. E, T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi, A Milli Takım Teknik Direktörü Stefan Kuntz'la yollarının ayrılacağı iddiaları için şu anda böyle bir şey söz konusu değil dedi. E, Stefan Kuntz'la yola devam edilecek mi sorusuna evet yanıtını verdi. Hürriyet de aynı şekilde A Milli Takım Stefan Kuntz'la devam edeceği öne çıkarmış. E, ve benzer detaylar var yine.
on altı maçta görev yaptığı ve biraz daha <coughs> affedersiniz duruma göre, yani skorlara göre önümüzde biliyorsunuz Letonya ve Galler maçları var. E, bu konuda herhangi bir tasarruflarının olmadığını ve Kuntz'la ekibinin aynı şekilde görevlerine devam edeceğini söylüyor Sayın Başkan. Bugün Sabah gazetesinde ise Murat Özbostan, Selim Soydan, orada bir bölüm var. O dikkatimi çekti. E, Riva'da neler yaşandı neler şeklinde. E, burada e, tabii bunlar da bir iddia, yani devamlı bir iddia üzerinden gidiyoruz.
Evet. Selim Soydan'ın iddiası.
Belki Sayın Altıntop açıklama yapar veya farklı bir şey söyler, bilemiyorum. Kuntz'tan bir futbolcu Hamit Altıntop'un oynatmasını istediğini, Kuntz'un kabul etmediğini, ikilinin tartıştığını, e, Hamit Altıntop'un konuyu T F F yönetimine getirdiğini ama kesin bir sonuca bağlanamadığı için Abdullah Avcı ile görüşme yapıldı. E, ama Sayın Büyükekşi'nin e, istemediğine ilişkin bir iddia var.
Yani Hamit Altıntop <coughs> istediği futbolcunun oynatılmadığı tartışmasından sonra e, biraz emrivaki yaparak Abdullah Avcı görüşmesi yapıp e, teknik direktör değişikliğini yönetimin gündemine getirdiğini söylüyor Selim Soydan. E, bence de yani açıklamaya muhtaç olan bir durum oldu. Yani bu Selim Soydan'ın sözüne güvenip güvenmemek alakası yok.
Açıklama yapar belki Sayın Altıntop. Yok yok, tek taraflı olmaz.
Doğru olsa da bu açıklamaya muhtaç. Çünkü sonrasında gelecek olan bir teknik direktör değişikliğinde eğer gerçekleşirse böyle bir durum olduğunda herkes için zarar. Yani gelecek olan yeni dönemi de daha sıkıntılı başlatır. Hamit Altıntop'un bence geleceği için de, yani sonrasında devam eder etmez milli takımda bilmiyorum ama sonrası için de bu iddiaları e, en azından doğru değilse açıklaması gerektiğini düşünüyorum. Ama şimdi şu, bu habere şöyle bakalım. Şu anda ifadesi var ya Sayın Başkan'ın, yani şu anda öyle bir e, değişiklik yok. Onu bir gazete şimdilik Stefan Kuntz diye başlıkla vermiş. Aslında yani şu anda ifadesiyle şimdilik Stefan Kuntz'la devam ediliyor. İki maç oynayacak milli takım. Onun sonucuna göre belki değişecek. Orayı bilmiyoruz.
Ha, şimdi Letonya ve Galler maçında alınacak skorlara göre.
O şu anda evet, o şu anda ifadesi, oradaki şu anda ifadesi şimdilik olarak yorumlanmış bir gazete manşetinde. Ben de doğru bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum onun. Ama şöyle esas, yani yerine geçecek olan Abdullah Avcı ile ilgili bugün esas bir haber var. Jilet Milliyet'in ödül töreninde yılın teknik direktörü, antrenörü seçildi Abdullah Avcı.
Hmm.
Mustafa Denizli'den aldı ödülünde.
Gördüm.
Abdullah Avcı şu an, geçen biraz önce Napoli'yi konuştuk. Hmm. O kadar yıl sonra şampiyonluk yaşayan takım. E, Trabzonspor o kadar yıl sonra şampiyonluk yaşayan takımın teknik direktörü şu anda, daha fazla vurgulamak için söylüyorum bunu, işsiz.
Trabzonspor.
Ve ödülünü alırken, yılın teknik direktörü olurken böyle olmaması gerekiyor Türkiye'de.
Ama işsiz değil de hani hayır.
Ya tamam kendisi istemedi ya, bu böyle tercih etti onu.
Şimdi ben evet devam etmek istemiyorum deyip devam edebilirdi yani.
Nasıl?
Belki Abdullah Hoca devam edebilirdi yani herhangi bir hani ben hani bir başkan bıraktı ben teşekkür ediyorum işte gitmiyor böyle dedi gitti. İsterse devam edebilirdi belki yani.
İyi de yani ben şu şu tuhaf değil.
İşin o tarafı da var diye söylüyorum.
Pa, para ya tam verilmedi de verilmedi de e, ama iş, gidişat yani gidişat e, Abdullah Avcı konusunda destekleyenler kadar ya Abdullah Avcı'dan kaynaklanmıyormuş bu şampiyonluk noktasına da gitti.
Hani görevine son verilmedi hocanın o anlamda söylüyorum.
Yani şimdi diyorum ki yılın teknik direktörü seçildi ve çok büyük iş yaptı ve çok daha büyük iş yapacak. Milli takımda da bence ismi geçiyor. İsmi geçtiği için doğru isim olduğunu düşünüyorum. Yani eğer Stefan Kuntz'la yolları ayırıp birisiyle çalışılacaksa Abdullah Avcı'nın doğru isim olduğunu düşünüyorum. Bunu şey için vurguluyorum. Yani oradaki Trabzonspor'da kendim ayrıldı, görevden gönderildi mi, kovuldu mu, kovulmadı mı tartışmasını açmak için değil. Bizim durumumuzu anlatmak için yılın teknik direktörü seçildiğinde ve büyük bir iş yapmış bir kişi olarak seçildiğinde sonuç bu. Yani bu şekilde bir ödül almaması gerekiyordu diyorum. O yüzden Stefan Kuntz'un şu anda ifadesi olsun olmasın bizde herhangi bir teknik direktörün bir, bir yıllık, iki yıllık geleceği konusunda garanti kimse veremez zaten.
Mustafa abi Abdullah Hoca gelse beş maç mesela kazanamasa aynı şeyler Abdullah Hoca için de olacak.
Yani şu anda olmasa da beş maça
Biz biri gelsin hemen düzelsin diyoruz. Öyle bir durum yok. Hala anlayamadık gitti abi.
beş maç değil ya, beş maç değil.
Abdullah Hoca gelsin, Fatih Hoca gelsin.
Geldiği anda.
Geldiler de gelecekler de kaliteli insanlar mı? Kaliteli insanlar. E, tecrübeliler mi? Tecrübeliler. Ama skor almayınca yine başa dönüyoruz. Hep aynı şeyi konuşuyoruz abi.
Evet.
Plan yok, proje yok.
Kesin.
Ondan bahsediyorum.
E tamam işte. Yok ben de aynısını söylüyorum zaten. Yani plan proje olan yerde e, ben bırakmak istiyorum dese de e, seçim öncesinde kim olursak olalım biz Abdullah Avcı ile Trabzonspor'da çalışacağız. O ayrılsa da biz onu tekrar takım başına getireceğiz demesi gereken bir durumda böyle bir durum ortam oluşmuyor Türkiye'de diyorum.
Yani, tamam.
Anlatabiliyor muyum? Yani kimsenin planla programla da e, çok fazla e, niyetinin olduğunu düşünmüyorum fazlasıyla.
Yani bir senede bu kadar değişir mi her şey? Değişir işte. Yani şampiyon oluyor Trabzonspor.
Evet. Değişiyor.
Belki yapılanma farklı olsa, belki o kadar oyuncu almayıp farklı bir şekilde çözüm üretseler, belki farklı yani başka bir şey yapılabilir miydi onu merak ediyorum hep. Çünkü mücadele etmek istediler Avrupa'da, daha iyi olalım, şöyle olalım, böyle olalım diye.
Yapılabilirdi ya, başka bir şey yapılabilirdi. O Trabzonspor değil mesele bak. Demek istediğim şu.
Hayır hayır ben oradan Abdullah, Abdullah Hoca'nın yakaladığı başarının
Paradoks, paradoks. Yılın teknik direktörü, yılın teknik direktörünün yaptığı işe neden aldı o yılın teknik direktörü işini?
tam şampiyon yaptı diye.
Ligi, ligi domine ederek bak şampiyonluk değil.
Tamam. Domine ederek tamam.
Ligi domine etti ve uzun yıllardan sonra gelen şampiyonluk hasretini sona erdirdi.
Tamam. Evet.
Değil mi? Ama bir sene sonrasında hani o görüntülerde, o kutlama görüntülerinden sonra bu noktaya gelinebileceğini kimse tahammül e, öngöremiyordu değil mi?
Tamam işte bu noktaya gelmesinde hocanın payı var mı yok mu?
Olabiliyor Türkiye'de.
Orada hocayla bir konuşmak lazım. Eleştiri, öz eleştiri anlamında.
Ya vardır yoktur. O başka, o konu başka bir konu. Yani Türkiye...
Hoca da kendini belki eleştirir. Serkan böyle yapsam böyle olabilirdi diyebilir hoca da, bilmiyorum.
Evet.
Yani orada çünkü nasıl başarıda kulüp başkanı ve teknik heyet bir aradaysa, bir başarısızlık veya kötü giden bir durum varsa aynı şekilde yine hepsi işin içindedir diye düşünürüm.
E tamam, başarısızlık, o başarısızlık yani tolere edilebilecek, edilemeyecek bir başarısızlık mı? Yani uzun yıllardan sonra gelen takımı şampiyon yapmış bir teknik direktör olarak o başarısızlığı <laughs> ya ben ben hatalıyım dediğimde tamam sen hatalısın deyip kenara çekilmesi gereken bir e, başarısızlık.
Ya edilir abi. Yok bence gitmemeliydi hoca yani.
E bence yani o yüzden e, Stefan Kuntz haberlerini okurken yani yerine gelecek teknik direktör haberleri vesairesi o tartışmalardan veya iddialardan bir yana bizim bir teknik direktör istikrarı e, yakalayamadığımız çok net bir şekilde ortada. Yani böyle bir paradoksun olduğu bir ülkede yani Stefan Kuntz'la tartışılır. Abdullah Avcı geldiğinde sen beş maç diyorsun. Bence beş maç değil hemen tartışılır. Onun yerine şu gelseydi daha iyiydi diye tartışılır.
Abi sadece ki bireysel kişi üzerinden böyle yorum çok bana mantıklı gelmiyor artık yani.
Evet.
O, o gelsin bu gelsin.
O yüzden tartış...
Ya bu hokus pokus yapacak işler iyiye gidecek öyle bir durum yok ki.
Aynen öyle. Bakalım. Göreceğiz bu haberleri.
Yani bu kadar zamandan sonra aynı şeyleri konuşuyor olmak, hani kamuoyu olarak aynı şeyleri konuşuyor olmak enteresan. Yoksa dediğim gibi Abdullah Avcı değerli bir teknik adam. Fatih Terim değerli bir teknik adam. Şenol Güneş, hepsinin ismi dolaşacak, dönüyor. Gelecekler belki yarın yarın yine gidecekler. Ama hep gelsin, sonuç alamadı, gitsin öbürkü gelsin. Sonuç alamadı, gitsin öbürkü gelsin. Yabancı olmaz işte yerli gelsin. Yerli olmuyor yabancı gelsin. Hep abi dönüp dolaşıp aynı şey oluyor.
Evet. Bu sistem ne yapıyor? Yani bu sistem aslında pek çok değerli ismi dışarı atıyor, öğütüyor. Yani bir, alınabilecek maksimum verimi almıyor. Yani onlardan aldığın verimin belki iki katını alacaktın. Verim verenlerden iki katı alacaktın. Hiç verim veremeyenlerden bu yapıdan dolayı teknik direktör olarak dışarı gidiyor. Yani bu şeyin çarkın dışında bir yerde ya diyor siz böyle yapıyorsanız bu işi ben diyor sizi uzaktan diyor izlemeyi tercih ediyorum diyor. Yani insan, biz aslında bir şeyi kaybediyoruz. Oradaki o insan kaynağını bu anlamda kaybediyoruz, heba ediyoruz yani. O yüzden bunu ıskaladığımızı düşünüyorum. Ee, haberlerin içerisinde ama benim gördüğüm, okuduğum e, şeye göre yani milli maçlar bittiğinde söylemiştim zaten.
Hı.
Yani Haziran ayında oynanacak olan milli maçlar yazılanlardan, çizilenlerden benim gördüğüm teknik direktörün kaderini belirler. Bunun sebebi Hamit Altıntop Kuntz'la bu ilişkiden dolayı bozuldu falan mıdır? Yoksa sadece sonuçlar mıdır? Ama bence ayrılacak gibi gözüküyor Kuntz'la yollar.
Bakalım. Bakalım. Sayın Ahmet Nur Çebi'nin, Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Çebi'nin basın toplantısı başlıyor. Eğer uzarsa e, yani devam ederse biz sonunda olmayız. Ama eğer e, programın içine de, denk gelirse, devam ederse biz de konuşmaya devam ederiz. Evet, Sayın Ahmet Nur Çebi'nin basın toplantısını izledik. Mustafa abi, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları herkese.
Hepinize iyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Teşekkürler. Sağ olun.